Doğanın döngüsü bir zincirin halkaları gibidir. Bu halkalardan birini kopardığınızda sistem bozulur.
Ekosistemde yaşam, enerji akışı ve besin döngüleriyle sürer.
Ağaçların varlığı önemlidir ve ekosistem döngülerinin işlevini yönetir.
Akarsular ve göller canlılar için hayat demektir.
Toprak dünyamızın en önemli yaşam alanıdır.
Toprak milyonlarca canlıya barınma imkanı sağlar.
Buzullar ekosistem için bir kaynaktır.
Temiz hava canlandırır ve hastalıklardan korur.
Bitkiler vazgeçilmezdir.
Bu halkalardan birini kopardığımızda sistem bozulur.
Sistemin bozulmaması için,
daha rahat bir yaşam için,
daha sağlıklı bir yaşam için,
daha verimli topraklar için,
daha çok su kaynağı için,
daha temiz bir hava için,
canlıların neslinin tükenmemesi için.
Hemen.
Şimdi.
Şimdi.
Sen de dünyan için kendi doğanı koru.
Senin doğan,
senin dünyan.
Senin doğan,
senin dünyan.
Senin doğan,
senin dünyan.
Senin doğan,
senin dünyan.
Senin doğan, senin dünyan.
Senin doğan, senin dünyan.